Çocuk sevgisi, insan sevgisi için bir ihtiyaçtır.
Çocuklar geleceğimizin güvencesi ve yaşama sevincimizdir.
Cumhuriyetimizin kurucusu Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün
tüm dünya çocuklarına armağan ettiği yirmi üç Nisan,
dünyanın ilk ve tek çocuk bayramıdır.
Aynı zamanda ulusal egemenliğimizdir.
inovaThink ve InnovaArt ekibi olarak bizler de yaşama sevincimiz, gelecekten umudumuz çocuklara
bilimle, sanatla dolu aydınlık bir gelecek diliyoruz. Bunun için çalışıyoruz.
Yarınlarımız, siz sevgili çocuklar, Ulusal Egemenlik Çocuk Bayramınızın yüzüncü yılını kutluyorum. Hepinizi kucak dolusu öpüyorum.
Sevgili çocuklar, gelin bu bayramı birlikte öğrenerek, üreterek ve paylaşarak geçirelim.
Senin de teknolojiyle üretmeyi seveceğini düşünüyoruz.
Bizler robotik kodlama eğitmenleri olarak okul öncesinden beşinci sınıfa kadar öğrencilerin katılabileceği etkinlikler tasarladık.
Şimdi YouTube sayfasını aç ve arama kısmına inovaThink yaz. Açılan sayfada yaşına uygun etkinlik videosunu izle.
İzlediğin videodaki etkinliği sen de kendi hayal gücüne göre tasarla.
Yapmış olduğun etkinliğin son halini kısa bir video ile bizimle yirmi üç Nisan için kodla etiketiyle paylaş.
Biz de senin ürettiklerini inovaThink Instagram hesabında paylaşalım. Hadi bakalım kodlamaya. Bizler senin ürettiklerini heyecanla bekliyoruz. Şimdi üretme ve paylaşma zamanı.